Herkese merhaba. Bugün benim ilk uzun videom. Bugün Bozcaada'dayız. Şuralarda, şu, şurada bir sokak var. Oraların arkasında böyle maviş bir evimiz var. Çok güzel. Şimdi yemek yerine geldik. Yemek yiyeceğiz. Şimdi size sokakları gezdireceğim. İlk şurada şöyle üzüm ağacı gibi bir şey var bölgelik. Abi var. <laughs> Ay burada çok karga var. Böyle yakama, yakamozun önünde iki tane ev var. Çiçekli çiçekli bizim evimiz. Evet, çiçekli ne aldı? Şimdi size burayı göstereceğim. Şimdi balıkların orayı göstereceğim. Şimdi denizin oraya geldik. Biz de zaten denize yakın bir yerde yaşıyoruz. Eve gidip hazırlanıp denize gideceğiz. Annem gider mi <laughs> bilmiyorum. Burada böyle bir yemek yeri daha var. Şöyle göstereceğim balıkları. Tabii varsa. Bak şurada minik göz, göz. Şimdi geri şuraları falan gezdireceğim. Bizim evin oraları. Böyle çiçek var. Papatya. Bir tane daha papatya. Böyle bizim evin oraya gidiyoruz. Burada yine çiçekler var bir sürü. Gözükmüş müdür bilmiyorum. Benim kamera böyle şöyle. Burada bir tane küçük kuşumuz var. <laughs> Çok komik. Burada anneler oturuyor. Şimdi size bizim evimiz, bizim evi göstereceğim. Ay biliyor musunuz? Ben size gezdirmeden önce şu şurada acayip karga vardı. Teyze gördüğünüz üzere bu bile kullanmıyor. Bak, bak geliyor.
Şimdi Yade'yi babası kuma gömecek arkadaşlar.
Ve sizi gezdireceğim.
Evet, size deniz kızını gösteriyorum.
Arkadaşlar şimdi size sahili gö- gösteremedim. Annemin şarjı bitti. Şimdi parka gel. Yemek yerine gideceğiz. Şu an parktayız. Parktan gideceğiz.
Burada böyle kuşlar var arkadaşlar. Hangi kuşların olduğu resimleri gösteriyorlar. Hangi kuşlar var? Onların resmini çizilmiş.
Bakalım şimdi birazcık dolaşıp yemek yemeye.
Evet.
Bak bisiklet.
Evet.
Evet, ara sokaklardayız. Yade bize Bozcaada'yı gezdiriyor. Onun izinden gidiyoruz. Hiçbir yere bakmadan. O nereye, biz oraya. Biz de Yade'nin annesi ve babasıyız. Selam.
Çok büyük.
Canım.
Arkadaşlar şimdi seramik yerine geldik. Böyle burada şeyler minik. Böyle var burada kolyeler, yine bunlar. Bir de en sevdiğim şey burada. Şu tesbahının güzelliği çok şaka mı bu?
Ay çok güzel.
Abi de bu magnetli arkadaşlar. Bu, bunlar böyle çıkabiliyor. Magnetimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şurada da minik şeyler var. Şöyle bir tane alayım. Böyle. Bunlar bir de küpe.
Ay o çok güzelmiş.
Küpe.
Küpe mi onlar? Aa, çok güzel küpeler.
Ama bir de şey çok güzel, burada evliler de var.
Kolyeler.
Ev ev. Dur ben ablaya seramik yapılıyor mu diye soracağım.
Ay yavaş.
Ay anne bu. Bozcaada çarşısına giriş yapıyoruz. Burası çok güzel. Bakın tokalar, kolyeler var. Aldıklarımı size en son göstereceğim video çekip. Arkadaşlar çok iyi. Bunlardan hangisi mor ya da mavi ya da yeşil de olur.
Bence şu çok güzel. Hı hı. Sen mor seviyorsun. Yeşil olarak da bakayım. Bu olabilir. Kelebek de güzel.
Evet arkadaşlar şimdi size aldıklarımı gösteriyorum. Bir tane şöyle kolye aldım, öyle çiçekli. Böyle arkası şöyle çok güzel el yapımıymış. Bu ve bu bak şu çok iyi. Bunun bir de azıcık moru vardı ama pembiş olan daha tatlı. Bunların, bunların ikisi el yapımıymış. Çok tatlılar. Sonra anneme ve kendime şundan aldım. Sonra anneme ve bana şöyle aldım. Şunu aldım.
Bir tane margarita söyleyeyim, bir tane de pizza turta
Kalp. Beyaz doğal taş. İkisi de aynı, o yüzden bir tanesini göstereceğim. İkisini göstermeye ne gerek var diyorum. Şimdi böyle bir tane Bozcaada yazan bir tane şey aldım. Neydi adı?
açacak.
İçecek açacağı.
<laughs> İçecek açacağı aldım. Arkadaşıma böyle bir kolye aldım. Gördünüz. Galiba muhtemelen her kızın yapacağı gibi beyaz bana kalacak. Pembe arkadaşıma. Bay bay.
İki top.
İç.
İki.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim, dondurma aldım. Herkese merhaba. Bugün Neco V kumsalına geldim. Azıcık göstereceğim şöyle. Böyle burada kasa var. En sonunda ödüyorsun, alıyorsun. Böyle. Senin arkadaşlar var abla kedi. Ben daha kulüp gibi bir şey var. Orada da bırakıyoruz. Dışımı falan içiliyor oturarak. Burada da içiliyor. Gemide de içiliyor. Buradan bir şey alıyorsun. Ben bir şey. Buradan dondurma alıyorsun. Birisi gözük. Şuraya eşyalarını koyuyorsun. Burası tuvalet. Tuvalet de. Arkadaşlar böyle. Şurada şöyle. Burada ben biz iskelede duracağız. Dur anne terliğimi alayım biz böyle. Burada ben minder gibi bir şey var. Çok güzel. Ben burada uzaklaşacağım. Şöyle bir şey alabiliyorsunuz. Ben sonra cipsimi bitirdikten sonra dondurma alacağım. Şuradaki suya bakacağım bir de. Kamera şöyle biraz güzel oldu. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şimdi meyve yiyoruz. Küçük elma yiyeceğim.
Allah.
Çok güzel. Her şeyimi yaptım. Meyvelerimi de neredeyse bitirdim. Erik yiyeceğim, dur bir. <laughs>
Tamam, olur. Tabii, teşekkürler.
Böyle mısır yiyeceğim.
Allah yade de gör.
Arkadaşlar şimdi biz gün batımına gideceğiz. Kombim de böyle. Dağa gideceğiz. Dağda gün batımını izleyeceğiz. Gün batımını izlerken size gezdireceğim ve video çekeceğim. Şimdi şeye geldik arkadaşlar. Gün batımı olan yere. Şuraya anne şöyle bir gün batımını gösterir misin? Deniz de var bayağı iyi. Aslında yerde kum olsaydı şuralarda git arabaların orada var da yani böyle dönecek. Gölgelerinden ben böyle atlayacaktım ama her yer böyle şey çiçek gibi bir şey. Ne olduklarını bilmiyorum. Biz buna Miloş'la kirpi kirpi neydi ya? Kirpi çimeni diyoruz. Yuvarlak olduğu için. Akşam yemeğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Dubai, yemeğimizi yedik. Dubai çikolatalı dondurmayı deneyeceğim. Kadayıf tadı geliyor. Ama ben çok güzel. Kadayıf tadı çok çok gelmiyor. Fıstık tadı bayağı bir geliyor.
Arkadaşlar şimdi eve gitmiştik. Şöyle maske aldım. Ne yapacağız? Bu arada şuralarda maske var galiba. Ben bir keresinde pandalı maske yapmıştım. Video çektiğimi hiç hatırlamıyorum galiba. Ama iPad'imden çektim video. Ha. Şöyle
Evet
Evet arkadaşlar, komik ama böyle gözüküyor. Dur, kaç dakika kalacak? yirmi dakika kalacak hani bu benim yüzümde.
Bir dakika götürüp çekeceksin herhalde.
Ne?
Kapat.
Neyi de sanmıştım. Hadi bay bay. Yarın üçüncü günümüz. Üçüncü günümüzdeyiz. Yine dünkü sahile geldim. Böyle dondurma aldım. Babam önceden yüzmüştük artık, o yüzden mayolarım biraz ıslak. Birkaç kez denize girdim. Şimdi yemeğimiz geldi. Yemeğimizi yiyoruz. Ben biraz e, denize girdim. Saçlarım bakın çok değişik oldu. Alman örgüsü gibi. Şimdi babamla bir oyun oynuyoruz. Böyle ben topu atıyorum, o yakalamaya çalışıyor böyle bir şeyler. Arkadaşlar ben biraz terlikle son anda denize girdim çıkacağım zaman. Şimdi yaprak sarma gibi böyle duruyorum. Hareket çok <laughs> edemiyorum. Taksiyi bekliyoruz eve gitmek için. Sonra e, saçıma bir şey yaptıracağım. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, saç, böyle saçımı yaptırdım, böyle oldu. Nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız? Evet arkadaşlar, yemek yerine geldim. Saçım nasıl olmuş yorumlara yazın dedim, böyle göstereyim.
Ee, ben bir kola, sen Yade.
Ben e, bir ice tea limon. Bir tane böyle yemek yerine geldik.
Kola.
Böyle Miloş'a böyle şey aldım. Bu, bunlardan böyle lastik alacağız. Miloş'un saçını da takacağız.
Tuz verir misin hayatım?
Döner yiyeceğiz. Döner çok iyi. Ve içinde sadece döner var. Ben şu an birisinin yarısını yedim. Öbür yarısı aha da burada.
Yavaş.
Aha da ya. Ya. Aa, bugün ne oluyor be?
Sen de.
Bugün bir şey... Anne bugün bir şey oldu.
Yok kızım, sen her zamanki halin.
Nazar değdi.
Nazar boncuğunu taktığın anda da nazar değmesi yani.
Aa, nazar boncuğu, nazar boncuğu az önce taktırdık kafama. Aha da nazar değdi. Bu nasıl bir şey? Neyse bay bay. <laughs> Hadi baştan.
Tamam, ben orayı keserim.
Evet arkadaşlar. Şimdi mochi yiyeceğiz. Bu neyliydi?
Ne?
Mochi bu.
Bir tanesi ahudutlu, bir tanesi vanilyalı mı neydi?
Bu ahududulu, bu da vanilyalı buz gibi deniyorum. İki yalıyorum o çünkü donuk. Çatalı zor tutup rengi de böyle donmuş. Hemen hızlıca yalayıp geliyorum. Mochi'nin tadı, dondurmanın tadı efsane ama çok soğuk. Ne bekliyorduk? Şimdi bıçakla çıkartıp öbürünü deniyorum. Zor tutalım.
Ve mochi pırt diye uçmuş.
<laughs> Bu kolay geldi.
Öylesi mi normal mochi?
İki Hindistan cevizi dışı çok iyi.
Hmm, bakayım.
Aynı, aynı şey veriyoruz.
Hmm. Çok benlik değil, sevmiyorum mochiyi ama güzel.
Burada da kayısılarımız var. Evet arkadaşlar, tatilimiz bitti maalesef ki. Şimdi feribottayız, gidiyoruz eve doğru. Saçımı, saçımı yine görmek isterseniz yüz kere belki göstermişim de size bir şey gösterdim. Anne ya. Balıklar renk değiştiriyor ve e, incir de koymuşum. Deniz minaresi. Ben aslında ben büyük almışım. Benim kafam büyük gelir diye abla miniğini aldı. Ama başkanım. Benim en sevdiğim nazar boncuğu haricinde bir de mavi kalp haricinde tamam.
Verir misin yani telefonu?
Haricinde her şey. Yani kalp, mavi kalp ve nazar boncuğu haricinde her şey denizli. Bir de bakayım mor kalp de var. Tamam ya, mor kalp de var. Bay bay.
Bu arada Yade uçacağım korkusuyla valizi taşıyor. Uçması için. Komik bir çocuk.